Merhaba arkadaşlar, ben KSF Eren. Bugün sizlerle beraber Trendyol'dan satın almış olduğumuz E6S kablosuz kulaklığı inceleyeceğiz.
On a show, she's acting like a pro. Oh, baby, let's go. Oh, baby, let's go.
Evet arkadaşlar, başlıkta da görmüş olduğunuz gibi Trendyol'dan satın almış olduğumuz markası belirsiz Xiaomi çakması bir ucuz kulaklık inceleyeceğiz. Arkadaşlar markası IMXTech diye yazıyor. Fakat o ithalatçı firma da olabilir. E6S diye geçiyor. Şöyle kutusunu göstereyim. Kutusunu zaten yakın çekimde göstereceğim ben. Bluetooth 5.1 diyor. Fiyatı da 142 lira mıydı, 150 lira mıydı, neydi? Öyle bir fiyatı var. Bu ilanlardan çok var Trendyol'da. Ben en ucuzunu tercih ettim. 132 miydi? Neydi? Öyle bir şeydi herhalde. Ama normalde işte 140 ile 150 lira arasında piyasası öyle gözüküyor. Yorumlarına baktım. Yorumları beni aldattı. Çünkü hayatında hiç kulaklık kullanmamış gerizekalılar var yorumların arasında. Diyor ki hayatımda kullandığım en güzel kulaklık, tam bir fiyat performans ürünü. İşte bu fiyata kesinlikle alınır, düşünmeden alın. Kulaklık bal almayan mal, gerizekalı gerizekalı yorumlar yazmışlar. Öyle bir yazmışlar ki sanırsın 2 milyarlık kulaklığı 150 liraya veriyorlar. Öyle bir şeyler yazmışlar. 5 yıldız 5 yıldız doldurmuşlar yani. Yani beklentinizi hiçbir şekilde yükseltmeyin eğer bu kulaklığı alacaksanız. Ben bu kulaklığı yaklaşık 3-4 gündür falan test ediyorum. Sesi aşırı tiz bir sesi var arkadaşlar. Bas hiç yok zaten. %100 tiz yani. Bas %0, tiz %100. Öyle bir tiz sesi var. Şimdi 150 liraya ne bekliyorsun diyen olabilirsiniz. Ben zaten 150 liraya bir şey beklemiyordum. O gerizekalıların yorumları yüzünden ben beklemeye başladım böyle şeyleri. Resimlerde de öyle bir havalı gözüküyordu ki yani. Gerçekten ne bileyim şimdi, tövbe estağfurullah şimdi. Ağzımı bozduracaklar bana ya.
Biraz sinirli bir giriş oldu. Ben size şöyle kutu içeriğini göstereyim. Biraz da sinirliyim. Tripodum falan kırıldı. O yüzden çok değişik bir şekilde sabitlemek zorunda kaldım şeyi. Kutu içeriği böyle arkadaşlar. Bu şekilde geliyor. Aynen bu şekilde. Yanında bir tane kağıt var. Benim izlediğim videolarda şey diyordu. Çince gibi gözüken ama Türkçe bir kılavuz diyordu. O da yalanmış. İçi İngilizce tamamen. Şurası İngilizce, şurası da Çince olarak. Türkçe falan da yok. O da yalanmış. Aldığım satıcıya güya hediye gönderiyormuş yanında. Öyle bir şey de gelmedi. O da yalanmış. Anasını satayım ya. Şöyle yanında yedek pedler geliyor. Bunların da boyu birbirine eşit değil galiba. 2, 3, 4, 5 tane koymuşlar la. <laughs> Ne alakaysa 5 tane koymuşlar. 2 tane büyük, 2 tane orta boy, bir de kulaklığın bu kendi üzerine takılı ama 5 tane koymuşlar bundan, onu anlamadım, neyse. Kulaklıklar bu şekilde, yakın çekimde göstereceğim ben zaten. Kabı da bu şekilde. Xiaomi'nin çakması bildiğiniz. Hatta ben direkt yakın çekime geçeyim. Öyle anlatmaya devam edeyim ben size. Evet, yakın çekime geçtik. Fakat telefon elimde olduğu için birazcık sallanabilir. Bu yüzden kusura bakmayın şimdiden. Şöyle kulaklığı yakından gösterecek olursak. Burası hangi taraf? R. Right yani. Sağ taraf. Ondan sonra şöyle left. Ondan sonra şöyle kabını da göstereyim. Şu arkasında birkaç yazı yazıyor ama biraz silik. Kamerada netlemiyor zaten. Şey yazıyor burada. Burayı bu arada kazımışlar. Burası şey değil. İşte kulaklıklar 35 mah diyor. Kutusu 200 mah diyor. Made in China diyor. Geri dönüştürülebilir diyor. Çöpe atmayı falan diyor. Maxstage yazıyor. Markası yazıyor yani. Ondan sonra şöyle yanında bir tane micro USB, USB bir şarj kablosu geliyor. Aşırı küçük ve neden Type-C değil? Yıl 2023 hala Type-C'ye geçiş yapılmadı maalesef.
Şu az önce bahsetmiş olduğum yanında gelen pedler mi diyeyim ne diyeyim, kulak şeyleri işte. 5 tane var. Bunları geç. Ondan sonra Çince yazılar. Zaten ithalat ürünü olduğu için Türkçe kılavuz beklemiyordum. Fakat yine insanların söylediğine göre burası Türkçe olmalıymış. Yani bu Çince, burası da İngilizce. İnanmayanlar için göstereyim yakından, inanmazsınız falan şimdi. Yani İngilizce gördüğünüz gibi. Shutdown, boot falan. Boot back falan İngilizce yazıyor işte. Hiçbir yerinde Türkçe yok. Neyse. Şöyle kutusuna gelecek olursak. Kutusunu gayet şık yapmışlar. Xiaomi'nin ürünlerindeki gibi yapmışlar. Tek eksik şurada bir Xiaomi logosu. Onun dışında arkasında özellikleri yer almış. Burası Türkçe. E6s modeli yazmış. Bluetooth 5.1 yazmış. Yaklaşık 3 saat kullanılıyor yazıyor. Şeyde o 10 metre yazıyor. İşte mesafe uzaklığı 10 metre. Kutunun da yaklaşık 2 saat diyor. Yükleme kutusu yükleme zamanı. Yani şarj zamanı herhalde. 2 saat falan diyor. Böyle adresleri falan yazılmış şirketin. Ön tarafı böyle. Ön tarafı İngilizce. Şöyle yan tarafında böyle bir şeyler yazıyor. Sol, diğer ön tarafında da aynı. Değişiklik yok. Şimdi ben kutuyu göstereyim size. Bu arada ben şimdi kutunun üzerinde bir gösterge var. Evet. Fakat şimdi siz şey zannediyorsunuzdur onu. Kulaklığın şarjını gösteriyor. Hayır arkadaşlar, kulaklığın şarjını göstermiyor. Bu gösterge hangi tarafın? Heh. Bu gösterge kutunun şarjı arkadaşlar. Şu anda 47'ymiş kutunun şarjı. Kutunun kalan şarjı bu. Eğer kulaklığınızın şarjı yoksa buraya takıyorsunuz. Yavaş yavaş doluyor. Buradan eksiliyor. Bu arada bu left. Sol yani. Left right olarak da yazıyor burada. Diğerini de takalım. Left right yazdı gördüğünüz gibi. 47. Şu an kutunun şarjı 47. Şu an böyle kırmızı ışık yanıyor olması da kulaklığın şarj oluyor anlamına geliyor.
Bunların ışığı söndüğünde de kulaklıklar şarj olmuş oluyor. Buradaki kalan sayı da kutunun şarjı oluyor. Galiba bu kutuyla beraber iki kere şarj edebiliyorsunuz diye biliyorum. Kulaklıkların şarjı hızlı gidiyor gibi geldi bana. Yani en yavaş müzik dinlerken gidiyor. Ben bununla film falan da izledim. Yani 2 saatlik bir filmde şarjı %100'den %30'a falan düştü diye hatırlıyorum. Ya yalan olmasın. Yani kullanımı basit. Yani sesi çok tiz, dediğim gibi kullanıp görmeniz lazım. Fakat şimdi 150 liraya bu devirde alınabilecek şeyler sınırlı biliyorsunuz ki. Yani 150 liraya eğer fazla bir ses performansı beklemiyorsanız alabilirsiniz. Bu arada benim ilk taktığımda fena şekilde başımı ağrıttı. Onu da söyleyeyim ben size. Sesi çok fazla tiz olduğu için fena şekilde başımı ağrıttı. Eğer kulaklarınız hassassa sizin de başınızı ağrıtabilir. Onu bir söyleyeyim baştan. Alıp almamak tamamen size kalmış. Fakat bunun yerine 150 liraya alabileceğim bir şey var mı diye sorarsanız da yok galiba şu an benim bildiğime göre. Bunun kullanım amacı nedir diye sorarsanız bu evde kullanmak için değil kesinlikle. Bunu dışarıda kullanmak için tasarlamışlar yani tamamen. Çünkü evde daha rahat kulaklıklar tercih etmeniz lazım bence. Paraya kıyıp daha rahat kulaklıklar tercih etmeniz lazım. Bunun amacı ne? İşte dışarıda metroda, otobüste falan böyle müzik dinlemek olur falan mesela, ya da işte akrabanın evine gidersin. Orada Instagram Reels'lere bakacaksın. Bütün millete sesleri dinleteceğine bunu takacaksın orada. Sessiz sakince sen kendi işine bakacaksın. Millet de kendi işine bakacak. O konuda ben kendim test ettim. Gerçekten işe yarıyor. Gerçekten bana çok büyük rahatlık sağladı o konuda. Bu arada kulaklığın iki tarafında da mikrofon olduğunu söylüyorlar. Hem sağda hem solda mikrofon olduğu söylüyorlar. Bu arada şöyle yeşil kırmızı yandığında Bluetooth'a bağlanmaya hazır diyor. Bluetooth'a bağlandıktan sonra da bağlandı diyor İngilizce şekilde. O şekilde. Bakın bunun ışığı söndü şu anda. Bu şarj oldu tamamen. Şu anda da bu şarj oluyor. Onun dışında söylemek istediğim bir şey var mı? Mikrofonlarını test ettim. Mikrofonları sesi az geliyor fakat yani yeterli düzeyde iş görür. Onun haricinde şu Kulaklığın üzerinde düğmeler var şöyle. Bunlarla birlikte bazı komutlar verebiliyorsunuz. Atıyorum mesela bir tane bastığında müzik duruyor. Bir tane bastığında müzik çalıyor. İşte iki kere bastığında bilmem ne oluyor. Üç kere bastığında bilmem ne oluyor falan. Şimdi onları size söylemeyeceğim. Benim şimdi aklımda değil. Fazla da kullanmıyorum zaten onları. Bir müziği açıp kapatıyorum. Onun dışında fazla bir şey kullanmıyorum. Bu daha çok bir kullanıcı deneyimi videosu gibi bir şey yani. Öyle söyleyeyim size. Ben tamamen halk gözünden bakıyorum bu ürüne. Ne sponsor var ne bir şey var. Kendim ne düşünüyorsam onları aktardım size de. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız bizlere destek olmak için abone olabilirsiniz. Eğer bütçeniz varsa paralı destekli olmak istiyorsanız süper teşekkürümüz ve katılımımız aktif arkadaşlar. O şekilde de bizlere destek olabilirsiniz. Bütçeniz yoksa da ücretsiz bir şekilde abone olarak bizlere çok büyük bir destek sağlamış olabilirsiniz. Video içerikleriniz falan varsa yorumlar kısmında bekliyorum sizi. Bu arada bu ürünle alakalı da eğer sorularınız falan varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. O zaman kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.